Arkadaşlar, bu araca biz start stop'la ekran anahtar yapmıştık. Daha yenilik bir şey daha yaptık. Aracımız şu anda açıyoruz. Şu fonksiyon tuşuna iki defa basıp bırakıyoruz. Aracımız çalışıyor. İçeride biri de yok yani. Hani bazı arkadaşlar yorum yapıyor. İçeride biri vardır kesin diye de öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi biz bu araçta kontağı iptal ettik. Anahtarı iptal ettik. Start stop butonu eklemiştik. Bu anahtarı uzaktan çalıştırmayı da ekledik. Ama bu sistemi yapmam için arabanın bende olması gerekiyor. Start stoplu arabayı uzaktan çalıştırma ve stop ettirme diye. Belli bir saniyeden sonra arabayı kilitleyip buradan tekrar çift bastığımız aracı stop edebiliyoruz. Şu anda aracımızı kilitleyelim. Kilitledik. bir, iki. Aracımız da gördüğünüz gibi stop etti. Tekrar çalıştırmak istediğimizde açmaya basıyoruz. bir, iki basıyoruz. Aracımız çalışıyor. İstop ettirmek için belli bir e, saniye var. yirmi beş saniye, otuz saniye gibi. Kilitleme basıyoruz. İki defa, ikinci de basıyoruz. Aracımız istop ediyor.
Meydana geldi. Milli Savunma Bakanlığı iki.